Merhaba arkadaşlar, bugün 6. sınıfın 6. ünitesi olan denetleyici ve düzenleyici sistemlere devam ediyoruz. Bugünkü konumuz iç salgı bezleri. İç salgı bezlerinin ürettiği salgıya hormon denir. Hormonlar kan yoluyla taşınır. Her hormonun etkilediği organ, doku ve hücre farklıdır. Hormonlar eksik ya da daha fazla salgılandığında vücutta çeşitli rahatsızlıklar ortaya çıkmaktadır. İlk bezimiz hipofiz bezi. Hipofiz bezi beynin alt kısmında nohut büyüklüğünde bulunan bir bezdir. Büyüme hormonunu ve bununla birlikte birçok hormonu beraberinde salgılamaktadır. Büyümeyi sağlar, az salgılanırsa cücelik, fazla salgılanırsa devlik meydana gelmektedir. İç salgı bezlerinin çalışmasını denetler ve düzenler. İç salgı bezleri ile sinir sistemi arasındaki uyumu sağlar. İkinci bezimiz tiroid bezi. Gırtlağın altında ve soluk borusunun iki yanında bulunur. Tiroksin hormonu salgılar. Yetersiz iyot alımında tiroid bezi şişerek guatr hastalığına sebep olur. Büyümeyi ve gelişmeyi sağlar. Vücudumuzdaki kimyasal olayları düzenler. Tiroksin hormonu kemiklerin boyca uzamasında ve zeka gelişiminde etkilidir. Pankreas bezine geçelim. Midenin alt kısmında bulunur. İnsülin ve glukagon hormonlarını salgılar. İnsülin hormonu kandaki şeker oranı normal değerin üstüne çıktığında kan şekerinin normal değere inmesini sağlar. Glukagon hormonu ise kandaki şeker oranı normal değerin altına düştüğünde kan şekerinin normal değere dönmesi için kan şekerini arttırır. Yetersiz insülin salgılanması şeker hastalığına sebep olur. Pankreas aynı zamanda sindirim enzimlerini üretir. Bu nedenle de pankreas karma bir bezdir diyebiliriz. Böbrek üstü bezi her iki böbreğin üstünde bulunur. Adrenalin hormonunu salgılar. Korku, coşku, heyecan ve öfke anlarında metabolizmayı hızlandırır. Adrenalin hormonu vücutta kalp atışının hızlanması, soluk alıp vermenin hızlanması, kan basıncının hızlanması, vücudun terlemesi ve göz bebeklerinin büyümesi gibi olaylara neden olmaktadır. Eşey bezlerine geçelim. Eşey bezleri dişi ve erkeklerde farklıdır. Dişilerde eşey bezi, eşeysel bezlerinin adı yumurtalıktır. Yumurtalıkta dişi üreme hücresi yumurta üretilir. Östrojen hormonu salgılanır. Bu hormon ise dişiye özgü özelliklerin ortaya çıkmasında etkilidir.
Erkeklerde eşey bezi, eşeysel bezlerinin adı testistir. Testislerde erkek üreme hücresi sperm üretilir. Testosteron hormonu salgılanır. Erkeğe özgü özelliklerin sakal, bıyık çıkması, ses kalınlaşması ortaya çıkmasında etkilidir. Geçen videomuzda sinir sistemini işlemiştik. Bununla ilgili bir notumuz var. İç salgı bezleri yavaş çalışırken sinir sistemi hızlı çalışır. İç salgı bezleri uzun ve sürekli çalışır, sinir sistemi ise kısa süreli çalışır. Şimdi de soru çözümüne geçelim. İlk sorumuza bakalım. Üreme hücrelerini oluşturarak erkeklik ve dişilik hormonlarının salgılanmasını sağlayan bez aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı pankreas. Pankreasın insülin ve glukagon hormonlarını salgıladığını söylemiştik. B şıkkı eşeysel bezler. Evet, eşeysel bezler üreme hücrelerini oluşturur. Erkeklik ve dişilik hormonlarının salgılanmasını sağlayan bezdir. Doğru cevabımız B şıkkı eşeysel bezler. İkinci sorumuza geçelim. Bir insanın kanındaki adrenalin seviyesinin yükselmesi seçeneklerdeki durumlardan hangilerine neden olur? İlk seçeneğimiz kalp atışının hızlanması. Evet, adrenalin seviyesi yükseldiğinde kalp atış hızımız hızlanır. İkinci seçeneğimiz kan basıncının yükselmesi. Evet, kan basıncı yükselir. Üçüncü seçenek karaciğerde depolanan glikoz miktarının artması. Hayır, bu yanlıştır. Adrenalin seviyesinin yükselmesi buna sebep olmaz. Yani 1 ve 2 doğru cevabımız B şıkkı. Üçüncü sorumuz. Hızlı akan nehirde yapılan rafting eğlenceli olduğu kadar heyecan verici bir spordur. Yukarıda verilen ifadede boş bırakılan yerlere sırasıyla hangi kavramlar yazılmalıdır? Rafting sporu yaparken bezlerinden hormonu salgılanmaktadır. Yani bizden rafting sporu yaparken hangi bezden hangi hormonun salgılandığını bulmamızı istiyor. Rafting'in heyecan verici bir spor olduğunu söylüyor ve biz de böbrek üstü bezinden salgılanan adrenalin ile heyecan olaylarının gerçekleştiğini söylemiştik. Yani doğru cevabımız D şıkkı böbrek üstü ve adrenalin. Dördüncü sorumuz. Aşağıda iç salgı bezleri ve bu bezlerin görevleri karışık olarak verilmiştir. İç salgı bezleri ve görevlerinin eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Hipofize bakalım. Hipofiz büyüme hormonunu salgılıyordu ve büyümeyi düzenliyordu. Bunu söylemiştik. Görevlerine baktığımızda bunu 2 ile eşleştirebiliriz. Tiroid'e geçelim. Tiroid, tiroksin hormonunu salgılıyordu.
Yani vücuttaki kimyasal olayları düzenliyordu. Bunu da 3 ile eşleştireceğiz. Pankreas insülin ve glukagon hormonu salgılayarak kan şekerini düzenliyordu. Pankreası da 1 ile eşleştiriyoruz. Böbrek üstü bezi adrenalin hormonunu salgılıyordu. Bunu 4 ile eşleştiriyoruz. Eşeysel bezler ise cinsiyete özgü özelliklerin oluşmasını sağlıyordu ve bunu da 5 ile eşleştiriyoruz. Eşleştirmeleri doğru olarak yaptığımızda D şıkkının ortaya çıktığını görüyoruz. Cevabımız D şıkkı. Beşinci sorumuz. İç salgı bezleri tarafından salgılanan ve doğrudan kana geçen maddelere biz hormon adını veriyorduk. Her bir hormonun etkilediği hücreler birbirinden farklıdır. Buna göre aşağıdaki görsellerde verilen durumlardan hangisinde bireyin vücudundaki glukagon miktarı artar? Glukagon miktarının artması şunu gösteriyordu. Kandaki şeker miktarı normalin altına düşüyordu. Böylece glukagon miktarı arttırılarak kan şekerinin normal düzeye gelmesi sağlanıyordu. A şıkkına bakalım. Bir çocuk köpek tarafından kovalanmış. Bu durumda kan şekeri normalin altına düşmez ve glukagon miktarı artmaz. B şıkkında birinin yemek yediğini görüyoruz. Aynı şekilde bunda da kan şekeri normalin altına düşmez. Yani biz bunda da glukagon miktarının arttığını söyleyemeyiz. C şıkkı büyümeyi özetlemiş. Aynı şekilde bunda da kan şekeri normalin altına düşmüyor ve biz bu yüzden glukagon miktarının arttığını söyleyemiyoruz. D şıkkına baktığımızda ise acıkan birini görüyoruz. Acıkan birinde kan şekeri normal seviyenin altına düşer, açlık hissi oluşur. Böylece glukagon miktarı artarak kan şekerinin normal seviyeye gelmesi sağlanır. Yani doğru cevabımız D şıkkı. Bugünkü son sorumuza geçelim. Bir öğrenci iç salgı bezleri ve görevleri ile ilgili bir proje hazırlıyor. Proje çalışması ile ilgili aşağıdaki bilgileri veriyor. Her renkten bir tane olmak şartıyla butonlara sarı, mavi, yeşil sırasıyla basılır. İç salgı bezi salgıladığı hormon ve hormonun görevini belirten butonlara doğru bir şekilde basılınca ilgili paneldeki led lamba yanar. Buna göre basılan butonlar ve paneldeki led lambanın durumuyla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A şıkkına bakalım. A şıkkında K butonuna basmış. K hipofiz bezi oluyor. Yani S3'ün yandığını görmeliyiz. Evet, S3 yanmış. Buna doğru diyoruz. Hipofizin salgıladığı hormona bakıyoruz. Hipofiz büyüme hormonunu salgılar, büyümeyi sağlar demiştik. Yani M1'in yanması lazım ama burada M4 demiş. Yani A şıkkımız yanlış. Bizden de yanlış cevabı istiyordu. Yani doğru cevabımız A şıkkı ama biz diğer şıklara da bakalım.
R butonuna basmış. R butonu eşeysel bezler. Eşeysel bezlerin iç salgı bezleri yani S1 yanmalı. Bu doğru. Hormonu eşeysel hormonlardır. Yani M6 yanmalı. Bu da doğru olarak verilmiş. Ve hormonunun görevi dişilik özelliklerinin gelişmesini sağlar olarak vermiş. Evet, bu da doğru. Bu eşeysel hormonların yani eşeysel bezlerin bir görevidir. B şıkkı doğru. C şıkkına bakalım. N butonu yanmış yani pankreas. S4'ün yanması gerekiyor ve evet S4 yanmış. Bu doğru. Daha sonra salgıladığı hormona bakıyoruz. Pankreas insülin ve glukagon hormonu salgılıyordu. Bize M2 olarak vermiş. Yani evet bu doğru. Hormonunun görevine bakalım. İnsülin ve glukagon kan şekerini düşürüyordu ve kan şekerini yükseltiyordu. Bize M2 yani insülini vermiş. Yani kan şekerini yükseltiyor. Aslında bu glukagonun görevi ama hormonun görevlerinden birini sorduğu için biz bunu da doğru kabul ediyoruz. D şıkkına bakalım. M butonu yanmış. M butonu böbrek üstü bezleri. Yani S5'in yanması lazım. Evet, bu doğru olarak verilmiş. Daha sonra hormonuna bakıyoruz. Böbrek üstü bezi adrenalin hormonu salgılar ve bu da M3 olarak görünüyor. Evet, bu da doğru. Daha sonra hormonun görevine bakıyoruz. Adrenalin metabolizmayı hızlandırıyordu. Heyecan gibi, korku gibi görevlerde görülüyordu. Yani Y1 bu da doğru olarak verilmiş. Doğru cevabımız A şıkkı. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.